Kayboldum. Kayboldum. Benim memleket mi? Kastamonu. Hemşeri miyiz? He? Samsun. Hemşeri sayılırız buralarda. Bak yine içimdeki Apache beni ele geçirmeye çalışıyor. <laughs> Oğlum, abi, oğlum. Rahmetli diyordu ya altın elbiseli adam. Oğlumdur abi. Evet arkadaşlar. Mola sonrası rotamıza devam ediliyor, ediyoruz. Yoruldum. Biraz yoruldum. Offroad yaparak geldiğimiz için. Şimdi yol biraz düzgün. Stilos Manastır diye bir yer varmış. Şimdi güzergahımızın üstünde o var. Oraya da bir gidelim. Orayı da bir gezelim. Ülkemizi, güzelliklerini ben gördükçe, hayran oldukça daha bir aşık oluyorum ülkemize. Değerini, kıymetini bilelim. Her zaman değerini, kıymetini bilelim. Evet, çok da toplumsal <laughs> mesaj vermek istemiyorum. <laughs> Sonra duyar kastım falan derler. Devam ediyoruz. Pardon, yol verir misiniz? Sen mi büyüksün, ben mi büyüğüm? <laughs> Çok güzeller ya. Allah'ım şunu tada bak ya. Şimdi burada hat vardır. Umuyorum. Evet. Hala hat çekmiyor. <laughs> Bir navigasyon almam şart. Çavdar diye bir yer var. Oradan dönüp Stilos Manastırı'na gidiliyor. Bir Allah'ın kuluna denk gelmedik ki ya, bir amca dayı. Herkes çalışmada mı, tarlada mı? Ben anlamadım ki.
Şu hatta bir daha bakalım. Yok, hat yok arkadaşlar. Çekmiyor. Evet. Yapacak bir şey yok. Desteklerinizi bekliyorum kanalıma. <laughs> Yine kanala yatırım yapacağım. Başka kameralar, ee, navigasyon sistemleri. Bu şekilde yürüyecek bu kanal. Sizin sayenizde yürüyecek. Şimdiye kadar destekleriniz için çok teşekkür ederim. Kanala yeni gelen arkadaşlardan da desteklerini bekliyorum. Ne yapması gerektikleri, gerektiğini biliyorlar zaten. Abone olun, yorum yapın. Kayboldum. Kayboldum. İçgüdülerimle hareket edeceğim ya. Şurada bir arıcı amca var. Bir girip ona sorayım ya. Ulan bu arılar bize saldırmasa şimdi. Merhaba, kolay gelsin. Ya Çavdar tarafı ne taraf? Bu tarafa gideceğim değil mi? Çok sağ ol. Abi yaklaşmayalım, ne olur ne olmaz. Vallahi şu kaskı da kapatayım ben. <laughs> İçgüdülerim doğru söylemiş. İçgüdülerim doğru söylemiş. Navigasyon kaybolunca tabii geleneksel yönle, yöntemlerle yolumuzu buluyoruz. Şimdi o Çavdar tarafına geldiğimiz zaman aşağıya doğru Stilos Manastırı'na iniyor. Hedefimiz orası. Yolu da öğrendik. Hadi bakalım. Çavdar'a geldik.
Umarım burada hat vardır. Yoksa yine sorarız adresi. Allah'tan şu haritayı ben kendim çizmişim. Çavdar'dan sola dönünce Stilos Manastırı'na büyütelim. on altı kilometre varmış. Merhabalar.
Merhaba abi.
Ya bir Stilos Manastırı varmış. Ne tarafta bu? Çavdar'dan sola dönünce deniyor. Koçarlı'ya bağlanacağım.
Evet, buradan
Buradan Stilos'u görüp Koçarlı'ya bağlanmayı planlıyorum ben.
sen Stilos'u görüp bir şey yapmak için akşam bulur o ya.
Stilos mu?
Hayır. Uzak orası ya.
Çok mu uzak?
Uzak. Bir de yayan taşlık araziye.
Hmm.
Bir de yolu bilmedin mi sıkıntı.
Ya bildiğin böyle parke veyahut da asfalt değil mi?
Yok yok, hiçbir şey yok.
Motorla bile zor gideriz.
Motor bir yere kadar toprak yoldan gidiyor.
Abi sen bugün çıkmak istiyor musun oraya?
Hmm. Yani
İki saatte bizim oradan gider gelir diyor arkadaş.
iki saat.
Yürümece ama.
Hmm.
Buradan da buradan da rota yoktur diyor. Buradan çıkaramaz oraya diyor.
O zaman ben buradan onu erteleyeyim.
Evet öyle.
Ya arkadaşlar iyi ki karşıma çıktınız, sağ olun ya. Çok teşekkür ederim. Evet arkadaşlar. Stilos Manastırı da böyle. İyi ki arkadaşlara denk geldim. Tamam, biz rotamıza devam ediyoruz. Stilos Manastırı'nı es geçelim. Orası için yani yaya olarak iki saat sürer dediler. Ah, ayağım kaydı ama tuttuk. Biz rotamıza devam edelim. Evet. Yani Stilos Manastırı'na gelmek isteyen arkadaşlar bayağı bir yaya yolu varmış. Motosikletle bir yere kadar gidebilirsin dediler. Hmm. Bayağı bir gününü ayırması gerekiyor oraya gelecek olan arkadaşın. Biz rotamızdan sapmayalım. Rotamıza sadık bir şekilde devam edelim. Bu arada bu köy de güzelmiş. Çavdar. Çavdar Mahallesi, Çavdar Köyü. Tabii buralar köydü. Büyük şehir olunca Aydın mahalle oldu. Çavdar Köyü diye biliyor, biliniyor. Şu an Çavdar Mahallesi.
Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Amcam buradan e, Koçarlı'ya doğru gidiyor değil mi? Sağdan mı gideceğim? Bir de Arslan Yaylası göleti varmış. Arslan Yaylası. O da aynı yolda. Ben Arslan Yaylası'ndan... Tamam. Buradan gidiyorum o zaman. Tamam. Efendim amca? Benim memleket mi? Kastamonu. Hemşeri miyiz? He? Samsun. Hemşeri sayılırız buralarda. <laughs> Aydın merkezde. Böyle bir gezmeye çıktım da şöyle dolaşıyordum. Ya bir Arslan Yaylası göleti varmış. Oraya bakacağım. Oradan işte Koçarlı'ya arkadan gideceğim. Tamam. Bu arada şey video çekiyorum. Yayınlamamda bir sakınca var mı? YouTuber'ım ben. Tamam. <laughs> Onu sorayım da abi. Bazısı istemiyor. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun. Amcalar çok tatlı ya. Sağ olsun. <laughs> Samsunluymuş. Toprağım diyor. <laughs> Amcalar hep oturuyor. Hiç sapmadan devam. Bak yine içimdeki Apache beni ele geçirmeye çalışıyor. <laughs> Oğlum, abi, oğlum rahmetli diyordu ya altın elbiseli adam. Oğlumdur abi. Onu da rahmetle analım bir yeri gelmişken. Çoğumuza motosikleti sevdiren adam. Nur içinde yat. İçimdeki Apache yine mi? <laughs> Abi benlik bir şey var mı diye çıktı değil mi? <laughs> Senlik bir şey yok. <laughs> İnekler var, hayvanlar var. Biraz sakin olmamız lazım. Ne olur ne olmaz. Bak yoldan geçen bir tane dana. <laughs> Eşekler, inekler, arılar. Ya mükemmel ya, mükemmel. Ee, alışmadığım bir bitki örtüsü, alışmadığım bir jeolojik yapı. Ee, bir Karadenizli olarak dağ ortamına alışkınım. Yüksekleri, soğuklara alışkınım ama burada e, farklı bir jeolojik yapı var. Kayalar falan çok güzel. Antik yerler çok güzel. Ee, hayran kaldım.
Yol yer yer kötüleşiyor, yer yer güzel. Ee, çok saçma sapan yerlere de girdik tabii buraya kadar. <laughs> Sağ olsun V-Strom alnının akıyla o yollardan da götürdü beni. Bakalım şimdi Arslan Yaylası göletine doğru gidiyoruz. Oğlum şunların güzelliğine bak, kaçtılar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Biraz mola versek iyi olacak. Yolumuza devam edeceğiz. Aslan Yaylası Göleti. Doğa güzelliği güzel. Yani doğa güzelliği güzel. Ya doğası çok güzel diye duydum. Onun için onda ısrar ediyorum. Hem de yolumuzun üstü. Güzergahımızın üstü. Ben biraz mola vereyim. Su içmem gerekiyor. Çok da güzel bir yer buldum. Kimse yok. Sessiz. <laughs> Bana da yoldan araba çarpmasın da. Evet. <clears throat> Devam edeceğiz arkadaşlar.